Kardeşlerim, on bir Ocak Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece rahmet ve mağfiret iklimi üç aylara girmiş olacağız inşallah. Perşembe günü akşam namazı ile beraber Recep-i Şerif ayı başlamış olacak. O gece aynı zamanda Regaib gecesidir. Gündüzü de Cuma günüdür. Kardeşlerimiz, hocam Cuma günü tek gün oruç tutulabilir mi diye soru soruyorlar. Bir de bu gece neler yapalım? Rahmet mevsiminden istifade edebilmek için o mevsime nasıl bir giriş yapalım? Regaib gecesinde neler yapalım diye kardeşlerimiz soru soruyorlar. Bu soruların cevabını inşallah beraber öğrenmiş olacağız. Kıymetli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek üç aylar geldiği zaman şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını hakkımızda bereketli eyle, bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Rahmet ve mağfiret mevsiminden bahsediyoruz. Rabbimizin affına nail olabilmek için Rabbimizin bize sunduğu fırsat mevsimindeyiz. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh diyor ki, bize gelen rivayette Allah beş gecede duaları asla reddetmezmiş. Birincisi Ramazan bayramı gecesi, ikincisi Kurban bayramı gecesi, üçüncüsü Berat gecesi, dördüncüsü Cuma gecesi, beşincisi Recep-i Şerif'in ilk gecesi. Üç aylara giriş yaptığımız Perşembe akşamı yani gecesi hem Cuma gecesi oluyor, Cuma'nın gecesi olmuş oluyor, hem de Recep-i Şerif'in ilk gecesi olmuş oluyor. Çift dikişli duaların kabul olduğu kıymetli bir gündür. Halk arasında buna biz Regaip gecesi diyoruz. Regaip, rağbet edilen, heveslenilen, özlenen ve beklenen demektir. Dünyevi meşgalelerin çokluğundan dolayı bazen yaratılış gayemizi unutuyor, dünyaya dalıyoruz. Allahü Teala bu mübarek gün ve gecelerde bizleri uyarıyor. Kulum bana dön. Düşmüş olabilirsin. Kalk yeter ki kalkmasını bil, seni affedeceğim. İşte bu geceleri böyle görmek lazım. Bir fırsat olarak değerlendirmek lazım. Şunu peşinen söyleyeyim. O gece güzel ibadet edelim, namazlar kılalım, tövbe istiğfar edelim ama ertesi gün normal yaşantımıza devam edelim. Böyle bir mantık yok İslam'da. Bu gece toparlanmamıza ve o düzgün halimizin devamına vesile olmalıdır değerli kardeşlerim. Peki o gece ne yapalım? Değerli kardeşlerim, Perşembe gününü oruçlu olmanın gayretinde olalım. Perşembe günü oruç tutmak zaten sünnettir. Hem de üç ayların öncesidir ama o sünnetten dolayı Perşembe günü mutlaka oruç tutalım. Yatsı namazına mutlaka bir camiye gidelim, sohbet meclisinde bulunalım inşallah. Yatsı namazını camide cemaatle kılmaları erkeklerin çok çok önemlidir. Daha sonra biraz kaza namazı kılarız, Kur'an-ı Kerim okuruz, zikir yaparız, salavatlar yaparız, tövbe istiğfarlar yaparız, erkenden yatarız. Erkenden yattığımız için de erkenden kalkmamız gerekiyor. İmsaktan en az bir buçuk saat önce kalkalım inşallah.
Daha sonra abdest alıp teheccüd namazı kılalım. Yalvaralım, yakaralım. Allah'ım şimdiye kadar çok hatam vardı, kusurum vardı. Dalmışız dünyaya, yaratılış gayemizi unutmuşuz. Sen bize rahmet ettiğin müddetçe, sen bize nimetlerini akıttığın sürece biz de nankörlük yaptık. Ya Rabbi ne olur kusurlarımızı bağışla diye yalvaralım, yakaralım. Gazze'deki kardeşlerimizi, diğer Bilad-i İslamiye'deki kardeşlerimizi asla unutmayalım. Değerli kardeşlerim, zaman geçtikçe sanki alışmış gibi oluyoruz. Boykot meselesine devam edelim. O kardeşlerimizi asla unutmayalım. En azından dua edelim. Zaten bir şey yapamıyoruz. Allah bizi affetsin. Evet, onlara dua edelim. Sahurumuzu yapalım. Recep-i Şerif'in birinci günü oruçlu olalım. Hocam cuma günü bir gün oruç tutulabilir mi diye soracaksınız. Ben perşembe tutamadım. Cuma günü tutabilir miyim? Değerli kardeşlerim, durup dururken cuma ve cumartesi günleri oruç tutulmaz. Yani hiçbir gerekçe yok. Durdunuz siz, diyorsunuz ki ben bugün bir oruç tutayım. Hangi gün bu? Cuma günü veya cumartesi. Bu mekruhtur değerli kardeşlerim. Ama bir gerekçemiz var. Recep-i Şerif ayı haram aydır. Haram ayda tutulan oruçların fazileti büyüktür. Ben de bugün oruç tutayım diyorsanız bunda herhangi bir sorun yoktur. Yani durup dururken oruç tutulmaz. Biz Recep ayı girdi diye tutuyoruz. Bir gerekçemiz var. Bundan dolayı mekruh olmaz. Perşembe, cuma tutmanız daha güzeldir. Ama perşembe tutamadıysanız cuma günü de tutabilirsiniz. Ben daha önceden bir videoda kefaret orucunu hatırlatmıştım. Eğer imkanı olan varsa ömürde bir defa kefaret orucu tutsun. Videonun sonunda o videoyu da size takdim etmiş olurum. Değerli kardeşlerim, sahurumuzu yaptık çoluk çocukla beraber, orucumuza niyet ettik. Sabah namazına erkekler mutlaka gitmeleri gerekiyor. Sabah namazını cemaatle kıldık, yatsı namazını cemaatle kıldık. Sanki, sanki Efendimizin ifadesiyle gecenin tamamını ibadetle geçirdik.